Castrol Magnatec işin doğrusundan merhaba sevgili seyirciler. Çağrı Kemal Kırca'dan geliyor bu haftaki sorumuz. Günümüzde maliyet azaltmak için araçlarda bağımsız süspansiyon yerine torsiyon sistemi, disk fren yerine kampana kullanımı yapılıyor. Bunun sürüşe ne kadar etki ettiğini anlatır mısınız demiş. Evet, bazı seyircilerimiz hakikaten bu konuda çok takıntılı diyeceğim bunu. Aslında negatif anlamda söylemiyorum kesinlikle. Çok dikkat ediyorlar anlamında kullanıyorum. Torsiyon çubuğu mu var, arkalar disk mi kampana mı, özellikle dikkat ediyorlar. Şimdi işin üstadına Serdar abiye soralım. Yıllardır yarıştı, yarışıyor, takımı yönetiyor. En iyi o bilir tabii ki süspansiyon sistemlerini ve fren sistemlerini. Serdar abi, hakikaten torsiyon çubuklu veya bağımsız bir süspansiyonla arkada disk veya kampana olmasının ne kadar normal bir sürücü için sürüşe etkisi var, güvenliğe etkisi var? Yani buna bu kadar takıntılı bir şekilde dikkat etmeli miyiz yoksa aracın keyfini mi çıkarmalıyız?
Asla asla bu takılınacak bir konu değil. İzah etmeye çalışacağım. Üç tane ana başlıkla ilerleyeceğim. Birincisi ne kampana ne torsiyon çubuğu kötü sistemler değil. Bugün üzerine onlarca ton yük konulan kamyonlar bile sadece kampana sistemi kullanıyor. Yani onların bile fren ihtiyacını gayet rahat karşılayacak vaziyette kampana fren sistemi.
Peki araya gireyim. Kampananın çabuk ısındığına dair de bir söylem var. Yani diske göre.
Şimdi hepsini toparlayacağım izin verirsen Muratçım.
Hı hı.
Bu yani kampananın kötü bir şey olmadığının açı. İkincisi torsiyon da marka vermek istemiyorum şu anda. Dünyada çok bilinen, herkesin çok tercih ettiği spor otomobillerin bile 60'lı 70'li senelerden itibaren torsiyon çubuğuyla kullanıldığını veya torsiyon dingil sistemleriyle kullanıldığını biliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu birinci ana başlık. İkinci ana başlık ne bizim kullandığımız kampana sistemleri ne de bugün kullandığımız torsiyon sistemleri 20 sene 30 sene öncekiler gibi değil. Bunlar da çok gelişti. Yani 30 sene önceki kampanalı frenlerden belki soğumamasından, tutmamasından, belli bir süre sonra ısınmasından şikayet ediliyor. Bugün artık hem metalurji, hem fren balatalarının kalitesi, hem orada kullanılan hidrolik yağları, bunlar çok geliştiği için artık kampana fren sistemleri son derece güvenilir hale geldi.
Jantlar bile değişti. O jantların tasarımları bile o fren sistemini soğutmak üzere tasarlanıyor.
Tabii aynen öyle. Aynı şekilde torsiyon sistemleri de son derece gelişti. Yani bunlar da 20-30 sene önceki sistemler değil. Bu iki ana başlık çok önemli. Esas daha önemlisini söyleyeyim. Üçüncü ana başlığı.
Artık bu sistemler eskisi kadar önemli olmamaya başladı. Çünkü kullandığımız arabaların hepsinde mesela ABS fren sistemi var. ABS fren sistemi zaten sizin freninizin ısınmasına izin vermiyor. Zaten freninizin kilitlemesine, ısınmasına zaten izin vermeden çalışıyor. Traksiyon kontrol sistemleri var. Traction kontrol sistemi var. ESP var. Çapraz tekerlek fren sistemleri var. Bunların hepsi otomobile çok daha iyi yol tutturan sistemler, çok daha iyi durmasını, çok daha iyi yol almasını, patinaj atmamasını, bunları sağlayan sistemler olduğu için artık zaten bizim kullandığımız materyallerin, yani dingilin nasıl olduğu, süspansiyonun bağımlı mı bağımsız mı olduğu, kullandığımız frenin disk mi olduğu, kampana mı olduğu, bunlar eskisi kadar önemli değil. Ha, tabii şunu demek istemiyorum. Yani ya kampana fren disk frenden iyidir. Tabii ki böyle bir iddiam yok. Ama özellikle araçların arka tekerleklerinde ben mesela önünde kampana olan bir araç 70'lerden bu yana görmedim. Buradaki özellikle yeni teknoloji önden çekiş araçların motoru, şanzımanı, her şeyi önde olduğu için ağırlık merkezi çok daha fazla öne yakın. Yani 1000 kiloluk bir arabanın önü 600-700 kilo, ön tekerleklerine basan yük 600-700 kilo, arka tekerleklerine basan yük 300-400 kilo. Dolayısıyla ön frenlerin gücü zaten o aracı durdurmaya fazlasıyla yetiyor. Arka tekerlekler 300 kiloluk bir yükü durdururken kampana frenlerle ön tekerlekler 700 kiloluk bir yükü durduruyor. Yani hani bunların hiçbiri tesadüfen yapılan şeyler değil. Bunların hepsi fabrikalarda geliştirme yapılırken onlarca yüzlerce mühendisin deneyip ortaya çıkarttığı şeyler. Eğer güvenli olmasa zaten bu araçlar üretilemez. Üretilse de satılmaz. Kimse bunları tercih etmez. Ama bu anlattığım üç ana başlıkla konuyu iyi anlattığımı zannediyorum. Yani hem bu sistemler tek başlarına kötü sistemler değildir. Hem bunlar zaman içerisinde çok gelişti. Bir de bugünkü otomobil teknolojisinde de bunların zaten eskisi kadar fonksiyonların önemi kalmadı.
Ama bir maliyet farkı olduğu için de üretici burada aslında bir tercih yapıyor. Yeterli güvenliği, yeterli konforu sağlıyorsa o zaman bir diğerini tercih edebiliyor.
Evet, ama bu aracın fiyatını ucuzlatmak için tüketicinin lehine yapılmış olan bir şey. Şimdi ben burada marka vermeden birazcık otomobil tarihine gireceğim. Birkaç dakikanı daha alacağım buna. Şimdi bakın şöyleydi.
50'li 60'lı 70'li senelerde Amerikan otomobilleri vardı.
Hı hı.
Hatırlarsınız belki eski Amerikan filmlerini. Araçlar biterdi, araçlar imalattan kalkardı, hurdacılara atılırdı. Niye atılırdı? Motoru bitmiştir. Ama pırıl pırıl bir şanzıman, pırıl pırıl bir diferansiyel, bunlar imha edilirdi, atılırdı. Japonların mesela bu konudaki başarısı nereden geldi? Japon öyle bir otomobil yaptı ki motoru biterken şanzımanı da bitti. Şanzımanı biterken diferansiyeli de bitti. Aynı anda kilometre saati de bozuldu. Aynı anda benzin göstergesi de bozuldu. Bu araç diğer demek ki o dönemde üretilen araçların bazı parçalarına biz gereksiz para ödüyorduk. Yani hani motoru 200 bin kilometrede atıyorduk ama arkada bizim 500 bin kilometre gidecek bir diferansiyelimiz vardı. Niye ona o parayı veriyorduk? Halbuki biz onu 300 bin kilometresi kullanmadık. 200 bin kilometrede onu da attık. Şu anki araç maliyetlerini düşürmek için uygulanan formüller bunlar. Yani aracın maliyetinin düşürülmesi aslında tüketiciye avantaj sağladığından çok, pardon, üreticiye avantaj sağladığından çok daha fazla tüketiciye avantaj sağlıyor.
Hı hı.
Çünkü siz o araç için gereksiz bir aksama para ödemek zorunda kalmıyorsunuz. Eğer o otomobilin arka freninin kampana fren o araç için yeterliyse bununla kullanıyorsunuz. Eğer siz zaten o aracı disk frenle alsanız belki 500 euro fazla ödemeniz gerekecek.
Hı hı. Bu cevap güzel oldu hakikaten. Demek ki her şey aracın, yani en optimal diyoruz her zaman, en optimal şekliyle yapılıyor. Fiyat, fayda, güvenlik, her şey bunun içinde düşünülüyor ve araçlar üretiliyor. Ama yine bu konuda hassas olanlar tabii ki istediği sistemdeki araçlara bakmaya devam edebilir. Evet, teşekkür ediyoruz bu güzel soru için Çağrı Kemal Kırca'ya. Haftaya bir başka soruyla tekrar birlikteyiz.